Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Aselsan ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde buradaki düşen band zaten kırılamıyordu. Ne diyoruz her zaman? Şubat ayının sonundan beri yatırımcı eriyor. Çünkü şirket hep aynı fiyatlarda seyrediyor. E, gitmiyor. Şubat sonu başladık. Mart, Nisan, Mayıs, bak. Haziran ortasına geldik. Hala aynı şeyler. Hatta daha da kötüye gidiyor. Şu açıdan kötüye gidiyor. 63-500, 64-300 zaten kırılmadığı için performans, yükseliş bu e, mevcut erimeyi kapatıp yükseliş 67-70 80'e doğru fiyatlamalar Maalesef göremeyeceğimizi ifade ediyorduk. Bir de bunu neden bunu yapamıyoruz Şubat sonundan beri? Bir de üstüne gitti 20 günlük ortam patladı. 50 günlük patladı. Hep anlatıyordum aman 59'ların 60'ların altına inmeyelim ki kısa vadede momentum kaybetmeyelim. Kısa vadeli momentum kaybettik. Bu da iyi olmadı. A şirkette sorun var mı? Ha tabii ki uzun vadeli ya da orta vadeli yok ama ne anlatmıştım sizlere? Yani şirket satış yer. Sonuçta altta 6500, 50, 57300 var. Bir. Ee, daha sonra 52 54 bandı var. 2 diye anlatmıştım sizlere. 50 var ana band. 3. Bunlar tamam var aşağıda. Bunlar bize uzun vadede, orta vadede koruyan, kollayan, aşağı yönü eğilimlere karşı e, koruyan fiyatlar kabul. Ama inceleyip baktığımızda bu iş böyle yürümez. Ben tekrar söylüyorum yani şirket 50 üstünde pozitiftir tamam haklısınız ama yani bu iş 50 ile yürümez. 60 lazım ama tüm kazansın 63-564 kırılacak ki performans yakalasın şirket. Bunlar olmadığı müddetçe ben herhangi bir beklenti içinde bulunacağımızı düşünmüyorum hala. Bilginize yani Şubat sonundan beri olduğu gibi bir zaman kaybettirmeyi devam edebilir. Şirket git gel yapar, dalgalanır böyle zaman geçirir hala bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz, her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorunuza şirkete kadar hangi senet toplanır? Nasıl ilerlenmeli? Yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirkete alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak. Altın, gümüş, Brent'te, dolar'da, bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, etti, eler ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan rezervasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine. Teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %150 artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem buna tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadar ki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10 bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar anlatmakla bitmez yani ben yarım saat bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu bir borsacı için bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığında içinde bilgi var yüzlerce e, bilgi var hepsi çok önemli yani hepsinin izlenmesi lazım aslında öyle söyleyebilirim yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp, dinleyip, net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınları 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketle tek tek not almaya kalksanız, dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10 bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için Onet listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız ee, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz zamandan bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Thank ah. you.